Tartışmalarınızın yüzde yetmiş, yüzde sekseninin bu yüzden çıktığını biliyor musunuz? Hadi izleyelim.
Öf, neredesin ya? Niye geç kaldın?
Ya sen de hep beni eleştiriyorsun. Trafik vardı, ne yapayım? Bakın aslında çoğu tartışmada olay eve geç kalınması, bulaşıklar, telefonla çok oynanması, oyunla çok vakit geçirilmesi ya da alınan hediyenin büyüklüğü küçüklüğü değil. Kişinin kendisini anlaşılmış hissetmemesi, önemsenmemiş olması ya da küçümsenmesi. Şimdi bu tartışmayı ele alalım. Kişi geç kaldığı için değil, karşı taraf tarafından eleştirildiği için suçlandığını düşündü ve karşı taraf da önemsenmediğini hissetti, değil mi? Haydi tekrardan izleyelim.
Hayatım geç kaldın. Merak ettim seni.
Haklısın hayatım. Bugün biraz geç kaldım. Trafik çok sıkışıktı. Benim için de çok stresliydi. İşte şimdi daha iyi gördünüz. Aslında tartışmayı büyüten şey o küçücük olay değil, o olayın tetiklediği duygular. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Sağlıklı iletişim kurmayı öğrenmek her şeyi değiştirebilir. Ve sağlıklı iletişim kurmayı öğrenmek mümkün. Peki siz ilişkinizde böyle sorunlar yaşıyor musunuz? Yorumlarda buluşabiliriz.